Ne baby yes God, eğilmesi go. Açmış. Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Doğrudur işte. Yarın da gidecekmiş hastaneye.
Evet,
Yarın ben gelmeyeceğim. Çünkü çocukları bıraksın bana. Çocukları bıraktıktan sonra da
biraz bot gibi oynayalım değil mi abi?
Ayıp olur, bana ayıp olur. Çocuklar bir şey olmaz. Ama Allah şahit bana yanlış kimse vermedi.
Onda demiyorum. Neyse hadi başlayalım.
işte
İşte mesela gelse, mesela gelirse
Hayır o dedi ki, o dedi ki eğer şey olsa dedi yarın adı nedir? Dedi ben o zaman yarın bir saatliğine hani olandan dedi ki benim işim var. O dedi o zaman ben yarın bir saatliğine Neriman ablaya söyleyeyim, Neriman ablaya bırakayım. Ben dedim ben sana akşam ararım. Ondan sonra.
Öbür saat 2.30'da evden çıkıyor.
He,
İşte böyle yatıyor salonda. Biraz çıkmasa ki ben kızım ben koltuğa falan versin. Zaten pilot da atıyor yerde. Burası sıcak ki.
evet,
Salonda yatıyor. Yatak odamız yok. Bir şey yok. Adam yerde klima için yerde biraz yatsın. Hani ondan da kimse hani mesela gelip gitmesi çok başka odamız yok ki. Klima var, yatak yok. Adam evde kendi altında yatıyor. Kimse ağlıyor demiyor. Benim yanımda bir tane oda varsa.
evet.
Ben diyeceğim şey yani hani.
Ya ben şey yapacağım.
Haydi ismi Hatice Bombay.
Adam hani yarın gelip mesela sen mesela yatırmaz.
Abi benim mumyam yok. Ve drop var. Lan drop var.
Yo yo ben yarın adı nedir dediğim gibi şey yapmam.
Gidelim. No,
Gelmem.
Ha baktım mesela erken oldu bir şey oldu bir şey öyle bir şey olursa gene sen
Abi kaç metre bir de uçak götürecek.
4'te gelsen olur gel.
Gemi olsa var ya gideriz ha.
5'te gelsen olur. Gel otur balkonda otururuz. Çayımızı kahvemizi otururuz. Çıkar gidersin değil mi buradan? 4'te 5'te daha iyi olur. 4'te serin olur anne. Bir şey olmaz gelsin. Ne olacak?
İyi, tamam. Zaten o da dedi, o da ya da dedi ya da şey gelse dedi 3'ü 20 geçe
Ama çocuklar da yedi 10'da da olmaz.
Uy uy arayacağım.
dedi şeyi. Toplantı aman randevu şey aman he MR. Dedi ben de 4 gibi gelir senden alırım. Olmadı alsın. Ha ben de gelirim. Hiç çocukları uğraştırma. Tamam. Tamam.
Ne atlıyoruz? Ben atlamak istemedim.
Hadi güle güle.
Ben atlamak istemedim abi. Ve buraya. O salan bizi yutar. Yer alamız yoksa. Gidecek şimdi mum yerlere atacak. Ölecekler. Alan onları geçecek.
Anne.
Hı.
Alan seni yesin mi?
Kim?
Alan seni yesin mi?
Hı hı.
Tamam yesin. Nam nam nam. Şu açıya kadar yesin. Araba var. Çok iyi şansımız. Hı? Aa var. Uy. Uy. Hem de araba. Acil acil silah. Benim tek kaynağımız silahtır değil mi arkadaşlar? Silah olmazsa oyun da olmaz. Al silah. Aa, silah zannetmişim. Abi iyi silah nasıl? Al silah. Allah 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 Allah. Gideceğim biraz da şimdi. Adam olsa kendisini bu yanında öyle bulur. Acizi buldum. Bizi iyi lan. Bizim şakası yok, iyidir. Ama silah desenleri çok iyi ya. Benim kadar öyle olduğunu bakmayın çünkü yanımın iki kat fazla olması için. Al. Havanın içinde kaldık, arabamız var. Ama kitimiz yok. Ne yapacağız? Saklayacağız. Bence de. Ne sorayım? Anne. Anne.
Hı.
Abi arkadaşlar bir şey olmuyor. Beni de açın. Hı? Anne beni de açın. Başka oyun oynuyor anne.
Görkem susar mısın?
Başka oyun beni alsın. Başka oyun işte. Allah Allah. Ya. Pompamızı çekin pompalar. Ama bot silah. Değil mi arkadaşlar? Alan yani bot. Bu yok silah olmasa artık ama hiç etmez. Bu silahı çok seviyorum ben. Bu ve silah. Var ya dünya güzeli. Seviyorum. Adam. Keşke adam olsa ya.
Büyük beden Brezilya ceketi bu bir ilk kızlar. Şimdi ekrana bakar mısınız? Hemen şöyle göstereyim. Bu tanıtım 60 beden. Üzerimdeki ise 50 beden. Hem sporu hem klasiği her yere uyabilecek harika bir model.
Arabamızı alıp gideceğiz. Ama biraz güçlenelim abi. Evet, karşımıza transfer robotu çıktı. Arabamız gitti. Cevap. Kendisi de benziyordur. Öldürdü. Buradan alıyoruz. Bir kapatalım. Uy. Bu ters döndü mü? Ters döndü, camımıza da arabamıza. Gecinin geç.
Omzunuzda böyle atlet.
Ben sesini kıs, video çekiyor. Sesini kıs. Tamam. Bay bay.